Turuncu Sanat Kulis Sohbetleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yabancı oyunundan Emrah Aytemur. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk abi.
Bu Emrah'ın 3. Ankara turnesi. Bu yıl aslında seni daha erken misafir etmek isterdik fakat yoğun bir dizi set programın vardı. İnci Tanelerim dizisi vardı. O yüzden bugüne kısmetmiş. Hoş geldin.
Eyvallah. Hoş buldum.
Çok fazla vaktini almak istemiyoruz. Dışarıda bayağı epey bir seyirci bekliyor seni.
Öyle mi?
Bugün full salon oynayacağız. Sold out bir oyunumuz var. İlk olarak Yabancı'nın çıkış hikayesi nedir abi?
Yabancının çıkış hikayesi aslında pandemide başladı. Böyle o zaman da hayatla ölüm arasında olduğumuz bir dönemdi.
Hı hı.
Yabancı romanını tekrar okuduğum bir zamandı ve bir anda böyle bunu bu oyun olsa ya diye böyle düşündüm. Ortağım Yiğit'le de konuştuk. Hatta o da öyle düşünmüş bir gün okuyup. O zaman dedim uyarlayayım dedim ve pandemideki 2 yıl boyunca evde yabancı romanını bir tiyatro oyununa, tek kişilik bir oyuna uyarladım. Herhalde benim kafamda da yani ölümle yaşam arasındaki bir durum vardı. Roman da tam hayatın yaşanılabilir olup olmadığıyla ilgileniyor. Bir anda iç içe geçtik bence. Ve yapalım dedik. Şimdi de 3. sezonumuzda buradayız abi.
Süper. <laughs> Peki oyun kısaca neyi anlatıyor? Dışarıda bekleyen 300 kişilik bir seyirci ne bekliyor bugün?
Şu bekliyor aslında, bir tane adam görecekler ve toplumun bütün temel ahlakına, yargılarına, normlarına yabancılaşmış bir adam görecekler. Onlar gibi tepki vermeyen, üzülmeyen, sevinmeyen bir adam görecekler ama onlara birazcık acayip gelecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Meursault topluma yabancılaşmış bir adam. O onlara benzemiyor yani. Halbuki aynı yerde doğmuş, büyümüş ve fakat sana da benzemiyor, bana da benzemiyor. Bu yüzden de biraz acayip gelecek diye düşünüyorum.
Birden fazla karakter bugün izleyeceğiz değil mi senden?
11 <laughs> tane falan izleyeceğiz.
11 tane. Oh süper.
Evet, evet. 11-12.
<laughs>
Tam emin değilim. Annesi de var ama anneyi oynamıyor. Görselde göreceğiz onu. Galiba 11 tane karakter var. Evet.
Süper. Emrah, oyunun konusu nedir?
Oyunun konusu nedir? Oyunun konusu annesi huzur evinde ölen bir adamın bu haberi aldıktan sonra aslında cenaze işlemlerine gidip oradaki kayıtsız tavırlarından ötürü dikkat çekip yani sonra bir cinayete karışması.
Hı hı.
Cinayete karıştıktan sonra tutuklanıp sorgu sürecinde adamın aslında işlediği cinayetten çok annesinin cenazesindeki o duygusuz tavırlarından dolayı trajik bir sona, bir idama doğru sürüklenişini izleyeceğiz. Öykü tamamen.
Bugün Ankara'da 3. oyunun, daha önce de bahsetmiştik. Son olarak bir sorum olacak. Ankara seyircisi çok merak ediyor bunu. Yapacağımız diğer programlarda da herkese soracağız. Ankara seyircisi nasıl buluyorsun?
Vay, iki defadır böyle bir, ben buraya gelmeden önce Ankara seyircisiyle ilgili şunu diyordum böyle. Ankara seyircisi resmidir.
Evet.
Biraz resmidir. Onlardan böyle oyunun mesela 60 tane oyun oynadıysam 60'ının ortalamasını görmeyebilirsin seyirci tepkisi anlamında. Fakat sakin ol. Onlar izliyorlar ve takip ediyorlar ciddiyetle. Bu negatif bir şey değil diye. Açıkçası onu temel olarak bunu duydum. Ve yaparken de öyle de geçmedi bence. Mesela bizim ilk yaptığımız oyunda bayağı seyirciden çok ciddi tepkiler aldık.
Evet.
Beni ürkütmüşlerdi ama öyle olmadı.
Evet, evet, gayet güzeldi. <laughs>
Bugün de mesela şey bir seyirci bekliyorum yani. Neşeli bir seyirci bekliyorum. Bence öyle olacak.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Evet, Ankara seyircisine iyi seyirler diliyoruz. Bol alkış diliyorum sana da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere.
Önce olayların göz kamaştırıcı ışığı altında, sonra da bu cani ruhun psikolojisinin bana vereceği loş ışık altında. Sizden bu adamın kellesini istiyorum. Sonra mahkeme salonunda bir zil çaldı. Jüri başkanı cevapları okuyacak, kararı bildirmek için sizi içeriye alacaklar.